Arkadaşlar, şimdi ben bunu atacağım bakalım. <gasps> Bu adam canlı mı? Yanına gidelim şöyle. <gasps> Eli oynadı. Hello. Konuşuyor da ya. Bu ne lan?
Arkadaşlar. Arkadaş.
<gasps> Arabasına doğru gidiyor.
Evet. Benim
Gidiyor. Sessiz olalım Barış. Çok uzak. Arkadaşlar, bir yere gidiyor, hemen onu takip edeceğim. Barış çekiyor. Arabasına doğru gidiyor ama bilmiyorum. Durdu şu an bizi şey olduğunu. Neyse ben şuradan geçeyim. Yoksa şey olacak. Aa, ilerliyor arkadaş. Devam ediyor. Devam ediyor. Gerçekten devam ediyor. Gene ileride bir şey yapacak herhalde. Bilmiyoruz ya. Bir şey yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bir yeri açıyor. Arkadaşlar, açtı şu an, bir şey alıyor. Arkadaşlar, aldı, bir şey yapıyor. Arkadaşlar, kapat ve kapattı. Bir yere gidiyor. Gidecek herhalde, bilmiyorum. Aa, bana döndü. Elleri arkadaşlar, ellerini indirdi.